En garip sır. Earl Nightingale. Birkaç yıl önce Nobel ödüllü doktor Albert Schweitzer'e sordum. Bu insanlara neler oluyor böyle? Niçin başarısızlığa uğruyorlar? Doktor sustu ve daha sonra şöyle dedi. İnsanlar düşünmüyorlar. Ben özellikle bu konu hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Biz bugün altın bir asırda yaşıyoruz. İnsanların beklediği, hayal ettiği bir çağda. Biz en zengin bir devirde yaşıyoruz. Şimdi dünyada böyle bir zenginlik olmadı. Herkesin sahip olacağı fırsatların olduğu bir devirde yaşıyoruz. Buna rağmen eğer siz 20 yaşından daha büyük yaştaki insanlara sorsanız, bunlar 60 yaşına vardıklarında neler olacak, nerede olacaklar, ne düşünüyorsunuz diye sorsanız, size başarılı olacaklarını söyleyeceklerdir. Hayallerini sayacaklar size. Optimist, olumlu düşüncelerdir. Gözlerinden bellidir bu. Sırtları dik dururlar. Hayat onlar için mükemmel fırsatlarla doludur. Ve sonra bakarsınız ki emekli ayrılma zamanları geldiğinde bu 100 kişiden sadece bir tanesi zengin olmuş. 4 tanesi finansal olarak özgür olmuş. 5 tanesi artık yaşamıyor. 36 tanesi halen çalışmak zorunda. 54 tanesi de başkasına muhtaç olarak yaşıyor. Sonuçta sadece 100 kişiden 5 tanesi başarıya ulaşmış olacak. Niçin insanların %95'i başarısızlığa uğrar? Bunların o içten samimi hayallerine neler oldu böyle? 25 yaşındayken sahip oldukları o hayallerine neler oldu? Planlarına, hedeflerine neden böyle büyük bir çoğunluk başarısız oluyor? Öncelikle bizim şunu anlamamız gerek. Başarı ne anlama geliyor? Başarı adım adım ulaşılan bir hedeftir. Başarılı bir öğretmen demek, hayali öğretmen olmaksa ve bunu severek yapıyorsa hedefine ulaşmış demektir. Başarılı bir anne demek, hedefi anne olmak ise çocuklarına iyi bir gelecek hazırlamak ve bu onun için bir başarıdır. Bir tamirci için başarı demek, araba tamircisi olmak ise hedefi ve bunu iyi bir şekilde yapıyorsa ve seviyorsa bu da onun için bir başarıdır. Başarılı bir satıcı için ise başarı alanındaki en iyi satıcı olmaksa ve buna ulaştı ise bu da onun için başarı demektir.
Başarılı bir girişimci demek ise hedefi bir firma açmak, iyi bir konuma getirmek ise, bu yolda gitmekse bu da onun için bir başarıdır. Başarılı insan ideal, yeterli seviyeye gelmiş, hedefine ulaşmış insan demektir. Önceden belirlemiş olduğu hedefine ulaşmış insan. Dünyada sadece 20 kişiden bir tanesi istediği şeye ulaşabiliyor. Diğerleri bırakıyorlar, vazgeçiyorlar, pes ediyorlar. Kendini Arayan Adam adlı mükemmel kitabın yazarı psikolog Rollo May kitabında şöyle diyor. Toplumumuzda cesaretin zıddı korkaklık değildir. Hiç durağanlıktır. İnsanlar bulundukları ortama uyarlar. Durağan hale gelirler. Diğerleri ne yapıyorsa onu yapmaya başlar, öyle hareket ederler. Diğerlerinin yaptığı şeyi yaparlar. Niçin ve nereye gittiklerini düşünmeden herkesin yaptıklarını yaparlar. Biz 7 yaşına kadar okumayı öğreniriz. 30 yaşına kadar para kazanmayı öğreniriz. 65 yaşına girdiğimiz zaman ise farkına varırız ki finansal olarak özgür değiliz. Şu anda bütün insanlık tarihindeki en zengin zamanlarda yaşıyoruz. Böyle bir zamanda başarıya ulaşamıyoruz. Niçin? Çünkü insanlar adapte oluyorlar. Ve %95'teki o gruptaki insanların arasına giriyorlar ve o başarıya ulaşamayan insanlardan biri oluyorlar. Şaşırmıyor musunuz? Çoğu insan çok çalışıyor, çok azimli ve samimi fakat önemli bir başarıya ulaşamıyor. Başkaları çok çalışmadıkları halde her şeyi elde edebiliyorlar. Sanki onların sihirli değneği var. Bazı insanlar için dokunduğu her şeyi sanki altına çeviriyor sözünü duymuşsunuzdur. Başarılı bir insanın daha da başarılı olup sanki kendine başarıya çektiğini de duymuşsunuzdur. Diğer taraftan çok çalıştığı halde istediği başarıyı elde edemeyen insanları görürüz. Neden böyle? Fark hedeflerden kaynaklanıyor. Başarılı insanlar nereye gittiklerini biliyorlar. Başarısız insanlar ise başarıyı kendileri dışındaki şeylerden, olaylardan, insanlardan bekliyorlar.
Bir gemi farz edin. Kaptan ve bütün ekip geminin nereye gittiğini bilir. Ne kadar gideceğini, hangi hedefe yürüyeceğini, 10.000'de 9.999 oranında varacağı yere varacağını bilirler. Şimdi yine aynı böyle bir geminin olduğunu düşünelim. Kaptanın gideceği hedefi belli değil. Rotası belli değil. O sadece ekibe emrediyor, ilerleyin diyor. Böyle bir gemi limandan çıksa bile batacaktır veya karaya oturacaktır ve bütün kaynaklarını bitirip hiçbir yere varamayacaktır. Aynen bunun gibi. Her bir insan da aynı bu şekildedir. Bununla birlikte insan ırkı güçlü insanlar gibi daha fazla kazanmaya değil, zayıf olanları kaybetmemeye odaklanır. Bugün toplum savaş sırasındaki bir deniz konvoyu ile karşılaştırılabilir. Bütün toplum en zayıf halkayı korumak için yavaşlıyor. Savaş gemileri konvoy halinde ilerlerken konvoydaki en yavaş gemiye göre hızlarını ayarlıyorlar. Herkesin bir arada kalabilmesi için. En hızlı gemi gibi gitmeye çalışmıyorlar. İşte bu yüzden bugün para kazanmak çok daha kolay. Bir şey yapamıyorsan veya yapmak istemiyorsan, elinde şu anda imkanların yoksa bile ama başarıya koşmak arzun varsa ve bunu istiyorsan ve kararlı isen sadece nereye gideceğini belirle. İnsanlık tarihi boyunca büyük öğretmenler, düşünürler ve filozoflar çoğu fikirlerde birbirine uymuyorlardı. Görüşleri farklıydı. Sadece tek bir fikirde birleşiyorlardı. Birleştikleri tek bir nokta var. Başarının ve başarısızlığın tek bir sebebi var. Herkes düşündüğünü elde eder. Düşündüğün kişi olursun. İşte hayattaki en garip sır budur. Niçin bu bir sır oluyor peki? Ve niçin garip? Doğrusunu söylemek gerekirse bu bir sır değil. İnsanlık tarihinin en başında farkına varılan şeylerden aslında bu. Büyük düşünürler tarafından farkına varılmış. Örneğin kutsal kitabelerde çok yerde bununla karşılaşabilirsiniz. Şöyle yazar. Ektiğini biçersin. Ne ekersen onu biçersin. İnsanların çoğu bunu unuttular veya anlamadılar. O yüzden bu bir bilinmez olarak, bir sır olarak kaldı. İşte bu yüzden garip. Sadece kutsal kitabelerde değil bu sır. Bu da şöyle demiştir. Biz düşündüğümüz şey haline geliriz.
Büyük Roma İmparatorunun bir sözü var. Hayat şu demektir. Hayat hangi manada düşündüğünle doğru orantılıdır. Bence imparator şunu demiş oluyor. İnsan beklediği şeyi elde eder. İnsan hedefini koyarsa mutlaka ulaşır. Karşısında hiçbir şey duramaz. Hatta bunun karşısında bahse bile girebilirsiniz. William James diyor ki, biz istediğimizi elde etmek için soğukkanlılıkla ilerlemeliyiz. Sanki gerçekten istediğimiz her şey olacakmış gibi. Bu kadar basit. Ve bu şekilde istediğimiz hayata ulaşmış olacağız. Bu bir gerçek haline gelecek. Sadece gerçekten istemelisin. Gerçekten inanmalısın. Bununla bağlantılı olmayan şeylerle ilgilenmemelisin. Bunlara odaklanmamalısın. Bir çiftçinin ne yaptığına bakalım. Çiftçinin bir seçeneği vardır. Ne ekeceğine karar verir. O tarlaya ne ekecek? Ne yetiştirecek ona bağlı. Tarla bir hüküm yürütmez. Ne ekerse onu yetiştirir. Zihin de aynı şekildedir. Ektiğin şeyi sana geri verecektir. Ona yüklediğin şeyleri alırsın. Yüklediklerini orada bulacaksın. Ne verirsen onu alacaksın. Hangi manayı, hangi anlamı koyduğunu fark etmez. Hakkında yorum yapmaz, hüküm yürütmez, endişelenmez. Ne verirsen onu alırsın. Çiftçi eğer bir tarlaya iki ayrı tohum ekerse, biri mısır, biri de zehirli ot ve bunları sularsa, besler bakımını yaparsa, sonuçta elde edeceği ne olacaktır? Tarla sana ektiğin şeyi geri verecektir. Zehirli bitkileri ve mısırları. İnsan zihni bir tarladan çok daha fazla ürün verir. İnsan zihni acayiptir, gariptir, ilginçtir ve muhteşemdir. Tahmin edilemez vereceği şeyler. Aynen bir tarla gibi çalışır. Kanun aynıdır. Zihnine nasıl geliştireceğin, ne ekeceğin sana bağlıdır. Tamamen sen karar verirsin buna. Seçimi sen yaparsın. Başarı veya başarısızlık, kesin ulaşılabilecek hedef veya belirsizlik, korku, endişe ekersin.
Akıl bize doğuştan bedava verilmiş. Bizim vücudumuza yerleştirilmiş hediye olarak. O yüzden biz fazla değer vermiyoruz. Onun farkında değiliz bile. Kıymetini anlamıyoruz. Biz maalesef para ödediğimiz şeye değer veririz. İşte bu bir paradokstur. En değerli şeyler bize bedava verilmiştir. Ruh ve beden gibi. Aynen bunun gibi ümitlerimiz, hayallerimiz, sevgi, insanlara karşı duyduğumuz hoşgörü, iyilik ve bir sürü güzel özellik. Bunlar değeri ölçülemeyecek derecede yüksek kıymete sahiptir. Bize bedava verilmiştir aynı zamanda. Zihnimiz herhangi bir işi yapabiliyor. Ona verdiğimiz herhangi bir görevi yerine getirebiliyor. Ve bunun için şimdi karar vermeliyiz. Zihnimizden ne istiyoruz? Zihnine kendi hedeflerini ek. Bu senin vereceğin en önemli karardır. Herhangi bir zamanda şimdiye kadar verebileceğin en önemli karar budur. İşinde başarılı olmak mı istiyorsun? Zengin mi olmak istiyorsun? Bir hedefine ulaşmak mı istiyorsun? Tohumları ek. Yapman gereken bu. Onlara bak, sula, besle. Bu kainattaki kanunlardan biridir. Kanun aynen diğer kanunlar gibi işler, değişmez, yorum yapmaz ve hüküm vermez. Kanuna uygun hareket edersen alırsın. Ektiğini biçersin. Zihnine verdiğini geri alırsın. Hedeflerin hakkında sakin bir şekilde düşün. Pozitif ol. Ulaşabildiğini düşün. Gerçekleşmiş gibi düşün. Herkes düşündüklerine göre hayatını kurar. Bizler hak ettiğimiz yerde bulunuyoruz. Şu anda olduğumuz yer bizim hak ettiğimiz yerdir. Bugün düşündüklerimiz yarınki hayatımızı şekillendirecektir. Hayatının nereye gideceğini belirleyecek olan sensin. Aklın seni kontrol ediyor.
Bir keresinde arabayla giderken bir tarlada büyük bir iş aracı gördüm. Büyük bir traktör. Gürültülü çalışıyor idi. Bu büyük aracı küçük bir insan kontrol ediyordu. Düşün. Böyle büyük bir aracın tepesinde direksiyonda sen bulunuyorsun. Aracı kendi başına bırakır mısın? İstediği yere seni götürmesini bekler misin? Bu çok tehlikeli olur değil mi? Veya direksiyonu sıkıca tutup aracı sen mi kontrol edersin? Kontrol etmek ve yönlendirmek güçtür. Kendi düşüncelerini kontrol etmek zorundasın. Kim olmak istiyorsun? Ne yapman gerekiyorsa onu yap. Tarihteki büyük insanların söylediği gibi bu o kadar da zor değil. Hedefini belirlediğin an hemen başarılı bir insan olma yoluna girmiş olursun. Böylece nereye gittiğini bilen çok az insan arasına girmiş olursun. O 100 kişiden 5 kişi arasına. Hedefini nasıl elde edeceğine, ulaşacağın hakkında endişelenmene gerek yok. Bunun nasıl olacağına sadece güven. Senden olduğundan daha büyük bir güce güven. Buna inan. Ne yapman gereken? Yapman gereken tek şey ilerlemek. Hedefini koymak, belirlemek. Ve bunun için bugün başla. Şimdi başla. Kaybedeceğin hiçbir şey yok. Elinde sadece bir tane hayatın var. Şimdi sana sadece 30 günlük bir kurs vereceğim. Hayatını nasıl değiştireceğine dair. Garip bir sır. Bu 30 günde bunu takip etmelisin. Hedefine ulaşana kadar. Birinci yapman gereken. Bir kağıda veya bir karta hayatta her şeyden fazla istediğin tek şeyi yaz. En önemli şeyi. En fazla istediğin şeyi o kağıda yaz. Ne istiyorsun? Bu bir para olabilir. Gelirini 2 katına çıkarmak olabilir. Güzel bir ev olabilir. Toplumsal bir yardım projesi olabilir. Ailede bir düzen olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Buna sen karar vereceksin. Kesin olarak hedefini belirle ve bunu şekillendir. Ve hedefinin sadece bir tane olması lazım. Kartını kimseye gösterme. Onu yanında bulundur. Günde birkaç defa oku. Yataktan kalkar kalkmaz ve uykuya dalmadan önce ve diğer zamanlarda.
Yaşamının değerini belirleyen bu tek şey hakkında düşün. Yaşamına anlam veren şey. Her uygun fırsatta bunu oku. Düşündüğün şeyi elde edersin. Düşüncelerin kim olacağını belirler. Ne kadar fazla bakarsan ve ne kadar fazla düşünürsen bu hedefini, ona o kadar çabuk ulaşırsın. Ve hedefin gerçekleşmeye başlar. Bu en önemli adımdır. Hedef yaz ve sürekli hakkında düşün. Birinci yapman gereken bu. İkinci yapman gereken ise korkuların, korktukların hakkında düşünmeyi bırak. Negatif, olumsuz düşünceler zihnine geldiği zaman olumlu bakış açısıyla onları gittiğin hedefe uygun olarak yönlendir. Zamanı gelecek. Düşündüğün şey haline geleceksin. Düşündüğün gibi hissetmeye başlayacaksın. İnsanların büyük çoğunluğu maalesef negatif, olumsuz düşünürler. Bu düşüncelerin zihinlerine girmesine izin verirler ve böyle bir yaşam sürerler. İşte bu yüzden insanların sadece %5'i başarılıdır. %95'i başarısız. Sen %5'in arasına girmek için başlamak zorundasın. Hedefini koyup ilerlemeli. Negatif düşüncelere zihnini kapamalısın. Başarısızlık sanki imkansızmış gibi hareket et. Hedefinin ne olduğunun önemi yok. Fark etmez. Her gün hedefini düşünmelisin. Her gün bunu hatırlamalısın. Hayret edeceksin ki yeni hayatına çok hızlı bir şekilde başladığını göreceksin. Ve üçüncü yapman gereken. Senin başarın verdiğin hizmetin kalitesi ve miktarı ile ölçülür. İnsanların çoğu sana para kazanmak istediklerini söylerler. Ama kanunlara uymadan, şu kainattaki konulmuş kanunlara uymadan. Sadece para kazanmak isterler. Aynen sobanın karşısındaki bir adam gibi.
Adam der ki, hey soba, bana birazcık sıcaklık ver, ben de sana odun vereceğim. Kulağa aptalca ve komik geliyor değil mi? Hepimiz sobaya önce odun atmadan sıcaklığı alamayacağımızı biliriz değil mi? Ama gerçek hayatta milyonlarca insan aynen bu şekilde yaşar, hareket ederler. Vermeden almak isterler. Bu bir paradoks. Garip. Biz önce kendi hizmetimizi dünyaya sunmalıyız. Kendi kabiliyet ve becerilerimizi dünyaya sunmalıyız. Bundan sonra parayı talep edebiliriz. Para hakkında endişelenme. Hizmetlerini sun, inşa et, oluştur, fayda sağla. Servetin sınırının olmadığının farkına varacaksın. 30 günde başarısızlığa sabretmelisin. Negatif düşünceler zihnine gelirse ve izin verdiğini fark edersen tekrar başla 30 günlük programına. Hedefin hakkında her gün düşünüyorsun, konuşuyorsun, hayal ediyorsun, hatırlıyorsun. Her gün negatif düşüncelere zihnini kapatıyorsun. Sadece olumlu ve pozitif düşünüyorsun. Negatif insanlardan, olaylardan, haberlerden uzaklaşıyorsun. Sadece pozitiflere odaklanıyorsun. Ve hizmet veriyorsun. İnsanlara fayda sağlıyorsun. Kabiliyetlerinle insanlara fayda sağlıyorsun. Önce vermeyi öğreniyorsun. Beklentisiz ve karşılıksız hizmet sunuyorsun. 30 gün boyunca bunları yapıyorsun. Hedefine ulaşıp ulaşamayacağın hakkında endişelenme. Endişe korkuyu davet eder. Korku da bir felç gibidir. Hareket edemezsin. Senin yapman gereken tek şey hedefini zihninde tutmak. Kendine inanmak ve insanlara fayda sağlamak. Geri kalanını hayat kendisi halledecektir. 30 günlük programını bitirince tekrar etmen faydalı olacaktır. Tekrar ve tekrar. Her defasında bu prensipler bir diğerinin üzerine yerleşecek ve bir zaman fark edeceksin ki Başka türlü bir hayat yaşamaya başlamışsın. Hayatın değişmiş. Her defasında yaptıkça. Bu prensiplere uygun şekilde yaşa. Servet sana açılacaktır. Daha fazla paraya, başarıya, mutluluğa, istediğin her ne varsa ona ulaşmış olacaksın. Bolluğa ve berekete. Ve en önemlisi o %5'lik azınlık arasına katılmış olacaksın ki bu insanlar sakin yaşarlar. Neşeli bir hayatları vardır ve başarılıdırlar. İşte garip sır bu. Bunu açıklamış oluyorum. Ümit ederim ki bu tavsiyelerime uygun hareket edip başarılı bir hayata sahip olursun. Teşekkürler Earl Nightingale. Teşekkürler diyorum. Başarılar. Başarılar.